Kadir geceniz mübarek olsun. Kadir gecesine rastlamış olan bir geceyi ihya eden, Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevap kazanır. Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'a Berat gecesinde bir defada indi. Levh-i Mahfuz yedinci kat semada, cennet altıncı kat semadadır. Birinci kat semaya Kadir gecesi inmeye başladı. yirmi yılda indi. İlk İkra ayeti ile yirmi üç yıl sürdü. İlk ayeti kerimeden sonra üç yıl gelmedi. Bu gece müminler affolur. Şu beş sınıf insan affolmaz. Bir. Falcılar, kahinler, yıldızname gibi kitaplara bakıp gelecekten haber verenler. İki. Büyü yapanlar, yaptıranlar. Üç. Ana babaya asi olanlar. Dört. İçkiye devam edenler. Beş. Zina edenler, namahrem kadınlarla düşüp kalkanlar. Bunlardan yalnız bu günahına tevbe edenler affolur. Bir Ramazan-ı Şerif daha geldi, geçiyor. Kadir Gecesi bir fırsattır. Onu iyi değerlendirmeli. Hanefi mezhebinde bir geceyi ihya etmenin en iyi yolu ilim öğrenmektir. Yani ilmihali okumaktır. İkinci önemli husus da bu gecede günah işlememektir. Bir kimse Kadir Gecesi'ni ibadetle geçirirse kalbi ölmez ve o geceyi ihya edeni Allahu Teala affeder. Kadir Gecesi'nde ve gündüzünde çok ibadet etmeli. Çünkü gündüzünde yapılan ibadete de gece yapılmış gibi sevap verilir. Bu gecenin Ramazan-ı Şerif'te olduğu kesindir. Bunu Allahu Teala bu ayda saklamıştır ve her sene değişir. Kuvvetli ihtimal yirmisinden sonradır. Saklanmasındaki maksat da sadece o gece değil, bütün ay ibadet edilmesi içindir. Bu gece şöyle dua etmeli. Ya Rabbi, sen bizi şeytan şerrinden, düşman şerrinden ve nefsi emmaremiz şerrinden muhafaza eyle. Evlerimize iyilik ver, helal ve hayırlı rızıklar ihsan eyle. Hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlarımıza eda ihsan eyle. Bizi Cuma gününün ve Kadir Gecesi'nin şefaatine, bereketine nail eyle. Cuma günü ve Kadir Gecesi hürmetine günahlarımızı affet, cennette de cemalinle müşerref eyle, kusurlarımızı affet. Resulullah Efendimiz Kadir Gecesi'nde Ya Rabbi, sen affedicisin, kerimsin, affı seversin, beni de affet demektir. Bu gece, bu gece Kadir Suresi ve Kur'an-ı Kerim'de okunmalıdır. Kadir Gecesi'ne rastlamış olan bir geceyi ihya eden, Kadir Gecesi'ni ihya et, etmiş gibi sevap kazanır. Hadis-i şerifini düşünerek sık sık vaki olan yirmi yedinci gece ihya edilirse, o gece Kadir Gecesi olmasa bile büyük sevap kazanılır.